Sanat ağırlıklı dersler alırken tıp ağırlıklı dersler almayı seçen, 6 yıllık tıp fakültesinin 3. yılında bu kararından vazgeçen, modellik ve oyunculuk yapan Muhteşem Yüzyıl'ın Hatice Sultanı Selma Ergeç kimdir? Selma Ergeç, 1978 yılında Türk bir baba ve Alman bir annenin ilk çocuğu olarak Almanya'da dünyaya geldi. Ergeç'in bir kız, bir erkek kardeşi var. Babası Adanalı bir doktor, annesi ise hemşiredir. 1983'te ailesinin Mersin Erdemli'ye taşınmasıyla ilkokula burada başladı. Ardından Ankara'ya taşınmalarıyla Orhan İlkokulu'na devam etti. Son sınıftayken Almanya'ya dönüş yapmalarıyla 1989'da ilkokuldan mezun oldu. Ortaokulun ardından 1995-1996 yılları arasında Oxford, İngiltere'de Headington Girls School'da yatılı olarak okudu. 1994 yılında öğrenci değişim programı kapsamında Fransa'ya gitti. Drama, İngiliz Edebiyatı ve Güzel Sanatlar ağırlıklı dersler alırken tıp okumaya karar veren Ergeç, Almanya'ya döndü. 1998'de Münster Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi. 6 yıllık okulun ilk 3 yılının ardından Türkiye'ye geldi. Çapa Acil Dahiliye'de, ardından da Adana'da staj yaptı. Staj döneminin ardından eğitimine bir süre ara vermek istedi ve okuldan bir senelik izin aldı. Doktor olup dünyayı kurtarmam lazım ama oyuncu olmak da istiyorum diyerek bir ay sonra Böyle Mi Olacaktı adlı diziyle oyunculuğa başladı. Dizide bir yıl boyunca eroinmen bir kızı canlandırdı. Ergeç hemen ardından Ayça karakterini canlandırdığı Yarım Elma adlı dizide 43 bölüm oynadı. 2000 yılında Uğurkan Erez Ajans'ta mankenlik ve fotomodellik yapmaya başladı. Emre Altuğ'un Gidecek Yerim Mi Var parçasının klibinde oynadı. Tıbba devam etmeme kararı alırken psikoloji ve felsefe eğitimi aldı. 2003'te ünlü tiyatro ve dizi oyuncusu Aliye Uzunatağan'dan oyunculuk dersleri almaya başladı. Ergeç bir dönem boyunca da Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne misafir öğrenci olarak katıldı. Ayrıca İngiltere'de drama eğitimi aldı. 2004'te Soul Star Underground New York ve 360 İstanbul çalışan kıyafetleri tasarımlarında stilist olarak çalıştı. Selma Ergeç, 2012-2014 yılları arasında yayınlanan Muhteşem Yüzyıl adlı tarihi dizide rol aldı. Kanuni Sultan Süleyman'ın kız kardeşi ve Pargalı İbrahim Paşa'nın eşi Hatice Sultan karakterini canlandırdı. 2014 yılının Aralık ayında İkinci Dünya Savaşı'nda Kırım Türklerinin yaşadığı acıları anlatan ve Cengiz Dağcı'nın Korkunç Yıllar romanından uyarlanan Kırımlı adlı sinema filminde oynadı.
2014 yılında başrollerde Timuçin Esen, Sinem Kobal ve Bennu Yıldırım'ların oynadığı Gönül İşleri adlı dizide Saadet karakterini canlandırdı. 26 Eylül 2015 tarihinde çocukluğunda yaşadığı yer olan Almanya'da Can Öz ile evlendi. 2011 yılında 16. Sadri Alışık Ödülleri gecesinde yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünü aldı. 2012 yılında Ahi Evran Üniversitesi tarafından yılın en başarılı genç kadın oyuncusu ödülünü aldı. Ergeç'in Instagram hesabında 669 takipçisi bulunmakta. İşte Selma Ergeç'in Instagram paylaşımları.